Sevgili izleyenlerim merhabalar. Aydın Karacasu ilçemizden tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Değerli dostlarım, sizleri bugün 520 metrekare 30-60 imara açık satılık bir arsaya tanıtmaya çalışıyorum. Değerli dostlarım, bulunduğumuz konum olarak Aydın Karacasu ilçesindeyiz. Aydın Antalya yolu üzeri bir antik kenti, turizm kentindeyiz. Arsamız fiyatı yarı fiyatına, iki kat imarlı, %30 arkadaşlar. Biz bunu %30 diyoruz. Tam tamına 520 metrekare kimliği, cinsiyeti arsa. Değerli dostlarım, yarı fiyatına arsamızın fiyatını arsamızın videolarımızın alt açıklama kısımlarına yazıyorum. Değerli dostlarım, burada göreceksiniz. Minimum bir indirim yapacağım. Bu arsaya kim önce talip olursa yarı fiyatını bu arsaya sahip olabilecek. Değerli izleyenlerim, arsamız hakikaten ucuz. Yani buralarda bu arsaların bu metrekarede tam iki katını istiyorlar. Değerli dostlarım, prim fiyatı çok güzel. Yaşamak için 10 numara harika ötesi bir yer. Değerli dostlarım, bulunduğumuz yerde bu antik kentten dolayı Ege'nin en büyük antik kenti Afrodias, söyleyemiyorum da değerli dostlarım. Yani burada oteller, moteller, restoranlar, konaklama yerleri mevcut. Dünyanın her yerinden turizm alan bir yer. İnsanları da çok güzel. Asil insanların yaşandığı yer. İnsan ayrımı, ırkı yapmadan yaşayabileceğiniz bir yer. Aydın'ın, incirin, zeytinin merkezindeyiz değerli dostlarım. Arsamızı hep birlikte tanıyalım değerli dostlarım. Evet. Arsamız burası değerli arkadaşlar. Burası sınır. Bu demirin olduğu yerden arkadaşlar içerisinde zeytin ağacının olduğu yer.
Arsamız burası arkadaşlar. Evet, bu gördüğümüz aracımızın olduğu yere kadar 520 metrekare imarlı arsamız yarı fiyatına değerli dostlarım. Yaşamak için 10 numara bir yer. Bulunduğumuz yer değerli dostlarım, önceden burası Aydın Büyükşehir olmadan önce burası belediyelikti. Aydın Büyükşehir olduktan sonra buralar artık mahalle oldu. Büyük bir kasaba burası değerli dostlarım. Köy değil. Bakın ATM'ler, pazarı, AVM'ler ne gerekiyor ise bir merkezde fırından tutalım, lokantalarında bahsettim, otellerden bahsettim. 10 numara bir yer. Yaşayabilmek için Aydın'ın en temiz havalarından olan bir yerdeyiz. Yüksek oksijenli, bazı kronik hastalar için tavsiye edebileceğimiz bir yer. Bunu benzer kronik hastalarından burada göç alan ve oturanlar var değerli dostlarım. Ayrıca prim fiyatı çok yüksek değerli dostlarım. Buraya yatırım için alın. Gerekirse oturum için alın. Buraya iki ortak da alabilirsiniz. İki ayrı müstakil villa da yapabilirsiniz. Apartmanda yapabilirsiniz. Değerli dostlarım, iki kat olmak üzere. Harika ötesi. Fiyatı inadına ucuz. Bakın bu paraları ben Aydın'ın dağın başında, bizim Aydın Engimel arazi. Değerli dostlarım, bak burası top sahası gibi dümdüz bir yer. Dağın başında dağ köylerden bu paralara samimi söylüyorum ben arsa bulamıyorum. Bakın bulamıyorum ve siz de bulamayacaksınız. Bu arsayı bir gün önce kaprosunu atın. Bu arsayı alın değerli dostlarım. Hep birlikte geziyoruz. Evet, bu zeytin ağacı içerisinde arsamız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, arsamız yola cephe. Görmüş olduğunuz gibi 15 metre cepheye sahip 520 metrekare imarlı arsamız. Bazı izleyenlerimiz tarla marla diye benimle dalga geçmeye çalışıyorlar. Değerli dostlarım, ben ne söylüyorsam aynısıdır. Arsa, cinsiyeti, kimliği arsa. Değerli arkadaşlar, bu arsaya alan köşeye dönür. O şekilde söyleyeyim.
Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürlerimi arz ediyorum değerli dostlarım. Kim öncelikle kaprosunu atar ise minimum bir indirimim var, bu arsaya sahip olabilir. Bu arsaya alan yüksek miktarda, tekrar söylüyorum, sözümün de arkasındayım. Yüksek miktarda prim olarak altından, kurdan 5 katını para kazanacaksınız. Bakın bunun da sözünü veriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Aydın'dan en derin sevgi ve saygı selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalımda kalın.